Sevgili aday öğrencilerimiz, İstanbul Gedik Üniversitesi Bilişim Güvenliği Teknolojisi Programı alanda, bilişim güvenliği alanında, bilgi güvenliği alanında adaylarımızı çok iyi yetiştirip alana kazandırmak için eğitim vermektedir. Bizler öğretim elemanları olarak bilişim güvenliği alanında uzmanları yetiştirip alanında istihdam ettirmeyi hedefliyoruz. Öğrencilerimizin son dönem mesleki eğitim deneyim kazanmalarını sağlayan bir müfredatımız var. Bu müfredat ile öğrencilerimizin son dönem mesleki eğitim deneyimi kazanmalarını sağlıyoruz. Tercih eden öğrencilerimiz bu belirledikleri ve bizim bulduğumuz firmalarda son dönem stajlarını tamamlayabilmektedirler. Bilişim Güvenliği Teknolojisi Programı olarak kurumumuzda staj imkanlarımız ve İMEİ dediğimiz mesleki eğitim sürecini tam dışarıda tamamlamak isteyen öğrencilerimiz için staj imkanımız bulunmaktadır. Bilişim güvenliği alanındaki firmaların destek verdiği sürece ve bizlerin de anlaşmalı olduğu kurumlara bu öğrencilerimizi yönlendirerek staj imkanından da yararlanabilirsiniz. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyacağız.